Selam arkadaşlar. Bu kim be? Neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu kız var ya, şu. Bu kızı almak için para biriktireceğim. Şöyle saçını ben çok beğendim. Her şeyini giyerim muhtemelen ama çantaya takmayabilirim. Neyse arkadaşlar. İşte bugün onun için para biriktireceğiz. Hemen koşalım koşalım koşalım. Benim galiba bir 6000 lira almam lazım. Şu görevleri yaparak alsam ne olur? Ayın yeni yılı. Builder aktivitesi oldu. Onun değil de ben 3x'te maçı oynayacağım. 3 gün ya günlük 2 mobilya alma. 3 güçlendirme kullan. Kaykay yapmaya git. 20 saniye mi? Evet. Niye 20 dedi ki acaba? 3 tur saygı dost yürüyüş oyna. 3 güçlendirme oyna. Tebrik 4 kez oyna. Bir avatar eşyası al. Hemen alalım. Oo, hemen 5000 liramız kaldı. 5000 Allah. 5000'den sonra arkadaşlar bitecek. Bakıyorum. Şöyle baktım da. Saç mı alsam? Şöyle gitmedi mi? Aa, neyse. Şöyle hemen bir bakalım. İşte yani. Arkadaşlar mecbur bir tane almam var yazdım galiba. Ekranda şey oldu arkadaşlar. Ne alsam ya? Uygun bir şey istiyorum ama artık. Bakalım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir baktım da yani hiçbir şey gerçekten gerekli değil. Bilmiyorum. Ne alabilirim ki? Eldiven kaçtan başlıyor? 1000 lira asla vermem. Şu ayakkabı bu arada mülk ama ben bunu değiştirmek istemiyorum.
Bu da 1000 liradan başlıyor. Arkadaşlar ben vermem yani. Bu ne biçim iş yani? Arkadaşlar bakar mısınız şuna ya? Ya abi iş iş değil yani. İş iş değil. İş iş değil yani arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Şunun saçı bari şeyin tek satılabiliyor mu? Bir dakika saçı kontrol edeceğim de. Yok düz şeyle oluyor. 6 gün sonra bitiyor bunlar da. Neyse arkadaşlar mecbur yapamadık. Şimdi arkadaşlar benim her gün 3 tane olmam lazım. Bir dakika kaç tane var bu sefer de? Bu sefer de 14 var. 3, 6, 9, 12. 12'ye geldiğimde tam 4 kez oynayacağım. Galiba bir dakika. Neyse ben şimdi arkadaşlar şunu bir geçeyim. Şeytan bacağı mı var? Ne bu? Bu ne ya? Şeytan. Premium bence arkadaşlar bu seferinki acayip efsane kötü olmuş. Şeytan ne de yani bana göre hiç güzel değil arkadaşlar şeytan için. Evet, ayırıyorum şimdi böyle binebilir miyim? Yok binemem zaten. Niye bineyim ki? Biraz ben de kızı pandamı çıkartayım. Görünce çok mutlu oldum. Evet. Şimdi şuradan şunu da alayım. Yine kenara. Evet. Bir dakika. Ayım geliyor diye baktım da o benimmiş. Yeşil aldım. Şunu almadım. Karpuz toplamam lazım. Karpuz, karpuz. Karpuz lazım. Evet, işte bu. Buradan da yine arkadaşlar hazır gelip gitmem bir rahat olsun diye size kalp atıyorum bu arada. Şöyle neyse arkadaşlar 18 oldu. 3 tane daha lazım. <clears throat> Birazcık bekleyelim. Evet, 1, 2. Gördün mü? Ne diyorsun? Şimdi Bunu da aldım. Tamam, 45.000 olduk. Şu an 507 liram oldu. İşte şampiyons'ta 3 kez 3 yıldız kazan. Ya ben bunu değil şey istiyorum. Şöyle bir bakayım da Fashion Star benim oyunda 3 karşılaşma oyunu, tamam. Tamam, bu benim için çok basit arkadaşlar. Burada yerin dibine de arkadaşlar şuraya ağaç koymuş. Niçin yani, niçin arkadaşlar? Şöyle biraz daha şöyle, hatta şimdi çıkabilir miyim ben? Nasıl çıkacağım? Uçan bir pet lazım abi, bir dakika. Hemen şöyle bir uçan petimizi çıkartalım. Tabii ki pilek. Pilekçim gel bakalım. Şunlara bakalım aşko. Evet arkadaşlar, şu anda gittik bakalım. Bunlar dokunabiliyor muyuz? Aa, böyle kaldım, neyse. Arkadaşlar bizim bu yıldızlara bakmamız lazım. Evet. Hemen gidelim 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 gidelim. Bu ne? Burada mı sürpriz kutusu? Gittikçe gidiyor kız bu. Aa, yetişemiyorum. Plek ne yapıyorsun ama gidemiyorsun. Ben mi alamadım acaba? Dur. Şöyle bir iyice yaklaşsam. Yaklaş yaklaş yaklaş. Uç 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 uç. Aa, orada sürpriz kutu mu var? Evet, sürpriz kutu var. Aa, benim altım var. Çok güzel. Ay, bu ejderha gibi de oldu. Ne küçük. Küçük müyüz ya? Arkadaşlar ben şu an çok seviyorum. Plekçim normal o kadar uçtuk yani. <clears throat> Bir sonraki sefer de erkek tavus kuşunu mu çıkartalım? Evet, erkek tavus kuşu. Bu ne kız? Ay. Bir dakika, burada değiliz. Evet. Arkadaşlar çok sevindim. Ya böyle bir şey.
Doktor hocam niye kızıyorsun canım şekerim? Oha vuruyorum. Oha. Sürekli vurursam sürekli mi basacağım? Başka nerede var sürpriz kutu acaba? Geliyor minnoş. Kızıl pandaları ben çok seviyorum arkadaşlar. İki ayaklı kızıl panda olur. Kızıl panda olur. Tam yani bu tam anlık ama ben çık ne bakıyorsun Nihal? Neşeli ayıcık. Ay ne bakıyorsun? Sen kimsin? Hayırdır abicim? Sen kimsin? Ne yapıyorsun? Niçin yani? Ne yapayım? Benimki de binek. Aynen. Aynen veririm. Aynen yürü git ya. Ablacım hadi işine. Ya aşağı ineyim sana. <laughs> Evet, şu anda bir tekrardan çıkarmam gerekiyor. Bu sefer de ayrılık olmasın diye. Erkek tavus kuşuna bineceğim. Tavus kuşuna. Şurada da mı var? Kutu. Kutu, kutu verin bana, kutu verin. Kutu yok mu? Yok. Arkadaşlar buraya eskilerde veriyorlardı. Burada yok şu an galiba. Ama bunun içinden geçiliyor mu? Şu PKX yazısının oraya bakalım bir. Şöyle aşağı. Yok. Buradan bir aşağı bakalım. Ne? Ne alaka kız? Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. Tavus kuşucuğum ben seni bir koyayım geri canım. Ayıcığım benim. Canım ayım benim. Robot abzam kızma abim. Nimda ve admin ne diyor ya? O tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyor kız bu? Kaçıyor arkadaşlar. Yanlışlıkla yıldızı kaçırdım. Yıldızı kaçırdık. Bir dakika, ben bu yıldızı kovalasam ne olur? Bir dakika, şuradan bir süpürgemi alayım. Bunu ne yapabiliyoruz? Nereye gidiyor? Takip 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 takip. Hadi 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 hadi. Dost takas etme yerine mi gitti acaba? Peki ben şunu tekrardan bir çıkartayım. Ben bundan niye indim?
Bu nereye gidiyor Allah aşkına kız? Ben ne bileyim bunun böyle etrafı sağlı sollu geberecek gibi oldu. Ah yine gidiyor. Salak gibi saftirik. Emoji. Imagine. Allah'ım gidiyor hala arkadaşlar burada ama. Sinir edince mi bize sürpriz kutu veriyor? Acayip. Bir saniye kardeş, sen nereye gittin? Kardeş gidiyor. Gidiyor kardeşimiz. Bu arada hiç şey bakmıyorum ben. Sen kal tamam mı kardeşim olur. Şöyle bir dağılalım. Aha. Oha burada. Lan niye her zaman mağaranın içinde? 1000 lira daha aldım. <laughs> Lan zaten benim 6000 liram var. Allah'ın salakları ya. Allah'ım ya. <laughs> Ben benim para almam lazım. Ondan para alacağım. Bir gidemedim ya. Çok basit. Vallahi yerleri hiçbir yerini izlemedim. Mağaraya. Ah. Ne yapacaksın şimdi salak yer? Salak. Ha böyle dur şimdi yerini mi gösteriyor acaba? Ah. Beyinsiz oradan gidecektim madem, ne yapayım? Ah yürü git. Geber. Oradan aşağı in tamam mı? Karşı tarafa gittir ya. Abi gerizekalı gibi. Ah, but so small. Bir dakika, benim arkadaşım nerede? Arkadaşlar benim Marinette kızı dönüşmüş. Arkadaşlar bu cinsiyet değiştirmiş. Bu cinsiyet değiştirmiş arkadaşlar. Cinsiyet değiştirmiş. Oy. Abi. Arkadaşlar cinsiyet değiştirmiş erkek aslında. Abi nasıl cinsiyet değiştirmiş bu? Kafasına göre cinsiyet değiştirmiş. Eyvah.
Abi o erkek yalnız. <clears throat> Neyse. Karşınızda YouTuber var. Azıcık saygılı olun kardeşlerim. Soğuk. Az soğuk dedi. Soğuk dedi. Soğuk dedi. Ayakkabıya geldim. Ne yapıyorum ben? Soğuk dedi. Soğuk dedi. Bir dakika, soğuk dedi. Benim bot giymem gerekiyor değil mi? Benim bot giymem lazım. Şöyle bot giydim. Ne bu? Alt. Alt dedi. Alt. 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 Ne giyebilirim soğukla ilgili? O hiç olmaz. Ay soğukla ilgili ne var? Yok ki bir şey. Allah'ım. Delirmek üzereyim şu an. Abi soğukla ilgili bir bu var. Çıksam mı ben? Evet arkadaşlar, ben bunu çıkacağım çünkü bu olmayacak. Çok şükür 47.000. Oh be. Allah'ım. Tekrar gir. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şu anda girdik. Girdik. Hey Sıla. Hey Sıla. Ormanda yürüyüş. Ayakkabı kesinlikle. Allah şeyine girenler var mı? Ben saçımı da bu yaparım. Ayakkabımı bu yaparım. Emoji. İmiçin. Emoji. Evet. Emoji. İmiçin. Ben yine bu eteği giyerdim ya. Kırmızı bir şey lazım. Şu nasıl? Bu değil de şu mu? Bu. Tamam bu. Evet. Şöyle bir üst, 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 üst. Evet. Burada pek kırmızı üst yok aslında. Abi ben bittim yani. Kırmızı bir şey yapıyorum ki. Altı değiştirmem lazım. Ya benim iki bir üstü değiştireyim de. Aa buldum. Dur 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 dur. Arkadaşlar çabuk koşmam lazım. 46 saniye kaldı. Ten rengimi ve yüzümü değiştirmem lazım. Tekrar ayakkabı. Saç bu kalsın ama. Ay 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 gidiyor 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 gidiyor. Yandık.
Tamam. Tamam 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 tamam. Koş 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 koş. Ay, koş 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 koş. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Bittim. Gözlük, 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 gözlük taksam mı ki? Takamam ki. Ay abi. Ya nasıl bir şans? Ay bir bile değilsin sen. Sıfır. Ay iğrenç. Bu ne ya? Abi iğrenç bir kombin yapmışsın. Bu ne? Ay. Ne? Mira TV 0. Tabii ki de 0. Bir bile değil arkadaşlar. Bir bile değil. Çünkü bu hiçbir şey yapmamış. <clears throat> Neyse. Evet. Ay selam arkadaşlar. Ben geldim. Selamlar. Kudurun izikler. Kudurun. Ben ya. İşte başlayalım. Bu ne biçim kıyafet kız? Saçı herkes bu arada arkadaşlar bu alıyor. Tamam. Herkes tamam bile bakmadım bu. Ha bu birlik atıyor. Ay iğrenç bir şey aslında. Keşke buna puan vermeseydim. Ya abi. Geri koyamıyorum ya. Neyse. Hadi. <laughs> 4 puan vermişler Mira TV'ye. Ben kazandım kudurun aşkımlar. <laughs> Kudurun, kudurun, kudurun. 750 TL'yi aldım. 750 dolarım da. Tamam. Bir dakika. Evet, bunu da aldım. Bunu da hiç umurumda değil. Şey arkadaşlar şu var ya. Bir dakika. Şu hiç umurumda değil. Bu iptal. Bunu istemiyorum. Şu an bir dakika.
Evet arkadaşlar, 7000 daha lazım bana. Evet, şu anda ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, ben böyle bir yere geldim de. Koş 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 koş. Tamam, 7'ye daha çok var. 7'ye daha çok var. Aga be. Koş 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 koş. Unicorn diyor. Yetişemem. Geber. Ornitorenk diyorlar. <gasps> Gelemedim, tutamadım. Keşke Human Fall Flat'ta olsaydık, tutabilirdim. Ayım benim. Ateş tilkisi, ateş tilkisi, ateş tilkisi, ateş tilkisi. Aa, tuttum. Koş. Yine ornitorenk. Tutamam, gidemem. Evet, kesil sıçan. Birazcık ayıp oluyor ama. Da şuraya geleyim. Koş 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 koş. Ornitorenk, ornitorenk, ornitorenk. Geçerim, geçerim, geçerim. Sorun yok. Geçtim. Hı. Tamam, burada iyiyim. Arkamda birisi daha var. 2, 1. Gelemedim. <laughs> Küçük onun ben öndeyim. Aa. 3, 2, 1. U. Kutup ayısı. Aha, geldim. 560 lira. Bundan da alınıyor mu? 1550. Pardon, 1250. 30 birleştirme, tamam. Orada bir gördünüz mü? Ben şu Öyküşk'e bir istek atayım da.
Şunu bir saklı kısaltalım. Bir dakika, bir saniye arkadaşlar, şey soracağım ama. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Soralım. Almak ister misin? Almak ister misin? Almak ister misin? Okey. Tamam. Ama üzgünüm. Herhangi bir kart seçeceğim. Gösteriyorum arkadaşlar. Evet, sordum. İki ayak Doberman deme, iki ayak Doberman değil mi? Hı hı. Hı hı, evet. Kaç dakika? Oo, 27 dakika olmuş. Şimdi kapatırım bir dakika. Bir dakika dur. Çekilişeyim.
Evet, gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Size görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.